Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir canlı yayında beraberiz. Çok çok önemli bir canlı yayın olacak bu. Sonuna kadar kalın inşallah. Takip edin. Çok güzel şeyler öğreneceğiz hep birlikte. Ve aleykümselam. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Çok sağ olun, teşekkür ederim. Hemen yeni gelen arkadaşlardan ricam videoyu beğenin ki hemen YouTube'da öne çıkalım arkadaşlar ve sayımız artsın. Daha fazla dostumuz, arkadaşımız yayına katılsın ve böylelikle birçok kardeşimiz de sizlerin sayesinde bilgiler öğrenmiş olacak. Rabbim hepinizden razı olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Aleykümselam diyorum bütün selamünaleykümlere. Evet arkadaşlar, videoyu beğeniyoruz hemen. Şu an 128 kişi olduk. İnşallah like sayısı da 100'ü geçsin ki YouTube'da öne çıksın, daha fazla arkadaşımız bu sohbete katılsın sayenizde. Rabbim beğenen herkesten razı olsun inşallah. Hepinizden razı olsun Rabbim. Aleykümselam, hoş geldiniz arkadaşlar. Peygamber Efendimiz'e salavat okumakla ve bunu gece yaptığımızda bakın ne gibi güzellikler yaşayacağız. Bunları konuşacağız arkadaşlar. O yüzden bu konu çok önemli. Bu video çok önemli yayın. Evet, şimdi konumuza dönüyoruz. Başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Peygamber Efendimiz'e salavat okumak biz Müslümanlar için çok önemli. Bunu cuma günleri yapmak daha da önemli. Cuma günleri mutlaka salavat getirmeyi unutmayın Peygamber Efendimiz'e tabi. Ama salavat okumayı gece yaparsak çok daha güzel, hayırlı sonuçlar alabiliriz arkadaşlar. Çünkü gece sakinliktir. Allah-u Teala ile baş başa kalma zamanıdır. Ve bundan dolayı gece yapılan her ibadet çok kıymetlidir. Teheccüd namazı da aynı şekilde çok kıymetlidir arkadaşlar. Teheccüd vakti salavat getirmek de çok fazla güzel sonuçlar getirir sizin için, hepimiz için. Ey gönül, aklı ve akılla bilinen şeyleri, ey gönül, ilmi ve ilimle bilinen şeyleri yaratan Allah, açıkça bil ki idrake sığmaz. Ancak işte zerreler onun sırrına göz kırpmaktadırlar. Onun varlığına bu yer ve gök şahittir. Onun birliğine her şey delildir. Onun varlığı için altı cihet söz konusu değildir. Zatında da dört unsurdan hiçbiri yoktur.
Altı cihet sağ, sol, ön, arka, alt ve üsttür. Dört unsur da hava, su, toprak ve ateştir. Bunlar madde içindir. Allahü Teala bunlardan münezzehtir. O kendi özüne öyle düşkündür ki bu gayretinden dolayı cihana sığmaz ve sığmadı. Varlık olan ne varsa hep o hakkın nurudur. Ansızın cemal perdesini açtı, alemin yüzüne abı hayat serpti, onlara varlık verdi. Hani nerede o aşık ki sırrı anlaya, bunlar dile gelmez ki sesimi yükseltip bunları söyleyeyim. Allah seni cihanı gösteren bir cam küre eyledi, gaybın ilmini sende bildirdi. Sen alemin küçük bir aynasısın. Seni kemaline mazhar, yani zuhur yeri etti. Mazhar etti ki sıfatları senin aracılığınla zahir olsun. Senin büyüklüğün yanında yer ve gök hayali bir noktadan ibarettir. Arş-ı ilahi cüz'i bir şey, bütün varlıklar da bir zerre kadar kalır. Hazreti Ali'nin dediği gibi büyük alem senin içindedir. Sen ise kendini küçük bir şey sanıyorsun. Hazreti İsa'nın kerametini, mucizesini yele verdi. Onun ne kıymeti var ki? Kendisi her seher cihana feyiz nefesleri üfürür, estirir. Bu zümrüt renkli yeryüzünü döşedi, ölmüş toprağa yeniden hayat verdi. Cenab-ı Allah'ın bütün bunlardan kastı, iradesi sana huriler, cemalullah ve cennet bahçeleri vermektir. Allah'ın sana verdiği bu kadir ve itibarı bilsen, gündüzlerin bayram, gecelerin de kadir ve berat olur. Bayram günleri Allah katında o kadar itibarlıdır ki, o günlerde neşelenmemizi istemiş ve oruç tutmamızı yasak etmiştir. Kadir gecesi de Leyle-i Kadir'dir ki 1000 aydan daha hayırlıdır. Berat gecesi de Şaban ayının 15. gecesidir ki o gece Allahü Teala her isteyene istediğini vereceğini vaat etmiştir. İşte insan kendi kadrini bilse bu kadar kıymetli olacaktır. Cihana aldanıp da göğsünü germe, güzelliğin, malın yahut ömrün ilelebet devam ettiği görülmüş müdür? Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor: Yeryüzünde böbürlenerek dolaşma, çünkü sen ağırlık ve azametinle ne yeri yarabilir ne de dağlarla ululuk yarışına girebilirsin. Allah Teala bu gök kubbeyi baş aşağı bir kadeh gibi eyledi, bardaktan herkese ölüm şerbeti içirir.
Dünyanın doğusuna, batısına benimdir diyeni gör, toprak içinde dilini böcekler yemektedir. Bu cihana gelen, bu cihan benim mülkümdür dedi gitti, hiçbiri sözünü ispat edemedi. Zülkarneynler, Sultan Süleymanlar, Nemrutlar, Firavunlar gelip geçtiler. Yenilerden de Leninlerin ve Stalinlerin ne olduklarını neredeyse gözlerimizle gördük. Toprakta vücutları zerrelere ayrılmıştır. Kıyametin kopmasını, amellerinin Allah'a arz olmasını beklemektedirler. Gafil olma. Çünkü böyledir alem. Lafı bırak ki hal sahibi olasın. Sakın ha sakın şeriatın emrine muhalefet etme, karşı gelme. Allah'ın yasak ettiklerinden hiçbirini asla işlemeyesin. Çünkü şeriatın emir ve yasakları Allah tarafından konulmuş sadık ve masduk olan Muhammedül Emin tarafından insanlara duyurulmuştur. Bunlar kesin doğru oldukları için tabiat kanunlarına karşı gelinmiş gibi olur. Sonu katiyetle hüsrandır. Elini ateşe uzatıp da yanmaması mümkün olmadığı gibi haramı işleyip de cezasını çekmemek de mümkün değildir. Aklın bütün ise Allah'ın birliği yolunu tut. Bütün bu cüz'iyatları hiçbir işe yaramaz. Hazreti Allah'tan Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme binlerce rahmet esintileri gelsin. Allah'ın görünmeyen zatı ehadiyeti yeryüzündeki perdeyi kaldırsın, ona yüzünün nurunu göstersin. Ya ilahi, kendi Resulüne salavat verdiğini kendi kitabında kendin buyuruyorsun. Meleklerin de ona salavat ettiklerini söyledin. Dolayısıyla bütün müminlerin de salavat getirmelerini buyurdun. Ayet-i kerimede Allah ve melekleri peygambere çok salavat getirirler. Ey müminler, siz de ona salavat getirin ve tam bir teslimiyetle selam verin. Allah'ın salavatı rahmet etmek ve kulunun şanını yüceltmektir. Meleklerin salavatı peygamberin şanını yüceltmek, müminlere bağış dilemek anlamındadır. Müminlerin salavatı ise dua anlamına gelmektedir. Allah bütün müminlere peygamberlerine salat ve selam getirmelerini emretmekte ve ona saygı göstermelerini istemektedir.
Allahümme salli ala Muhammedin demek salat, Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü demek de selamdır. Ya ilahi, bizden Efendimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselam'a binlerce selam et. Onun eşiğini öperiz. Çünkü biz o eşikte birer edna zerreyiz. Allah'ım, onun mukaddes ruh bahçesine seher vakti sabah rüzgarı estikçe ab-ı hayat ulaştır bizden. Ehadiyet makamında samet nurlarını keşfeden O'dur. Samediyette sıfatlarının sırlarını özünde toplayan O'dur. Görünen mülk alemine ve görünmeyen melekut alemine otağ kuran O'dur. Alemi ceberut çadırlarının önüne sancaklar diken de O'dur. Bir hadisi şerifte şöyle buyurulmuştur. Yüce Hakk'ın cezbelerinden bir cezbe, cinlerin ve insanların bütün amelini karşılar. İki cihana bedeldir. Peygamberimizin şehri Medine tarafından sabah yeli esince bize bir anda binlerce cezbe gelir. Ya ilahi, Efendimiz Muhammed Mustafa'ya celal yüzünü döndürmeni hem ona nuri cemalinden parıltılar vermeni dileriz. Yarattığın her şey seni zikrettikçe sen de onu zikreyle. Cümle alem sana şükrettikçe ona Hazretinin kapılarını aç. Ya ilahi, ona vaat ettiğin makamı Mahmud'u ver, en yüksek derece hangisi ise onu o makama yükselt. Makamı Mahmud cennette en yüksek bir makamdır ki Efendimiz bana nasip olacağını umarım. Onun için ezan vesilesi, yani ezan duası okuyarak onu Allah'tan benim için isteyin buyurmuştur. Bu yüzden ezandan sonra arkadaşlar hemen ezan duası var. Bunu bilmiyorsanız mutlaka öğrenin. Ezan duası okumak çok çok faydalıdır ki bizler için Peygamber Efendimizin de bir emridir. Onu okuduğumuzda hem bütün hayırları Peygamber Efendimiz için istemiş olduğumuz gibi o hayırların aynı şekilde bize de gelmesini istemiş oluyoruz. Bu yüzden ezan duası çok önemlidir arkadaşlar. Zaten makamı Mahmud'un bir manası da herkesin gıpta edip imrenerek övdüğü yüksek makam demektir. O büyük şefaat izni ile de bütün günahkarlara, daha doğrusu büyük günah sahiplerine şefaat edecek, dolayısıyla onlar hakkında rahmet olacaktır. Ayet-i kerime bunu teyit etmektedir.
Ya Habibim, biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. O insanı kamildir. Bu kemal onun hakkıdır. Çünkü o en yüksek alemdir. Herkesten 1000 tabaka üstündür. Hazreti Allah ona salat ve selam etmiş iken biz nasıl etmeyiz? Belki de biz vaktimizin hepsini salavatla geçirirsek bizim için çok yüce bir ibadettir. Bizlerin dirilişine sebeptir. Çünkü bir hadiste şöyle geçmektedir. Ubey bin Ka'b, Ya Resulallah, sana ne kadar salavat getireyim dedi. O da istediğin kadar dedi. Übey, zamanımın 3'te 2'sini versem dedi. Efendimiz de fazla yaparsan senin için daha hayırlıdır dedi. Ubey, yarısı olsa olur mu dedi. Efendimiz, sen bilirsin ama fazla yaparsan senin için daha hayırlıdır dedi. Ubey, peki bütün vaktimi ayırsam dedi. Efendimiz de o zaman bütün sıkıntıların def ve bütün günahların affolunur dedi. Kaynak Münziri, Et-Tergib ve Terhib. 3 kaynakta geçiyor. Sağlamdır arkadaşlar. Ashab ona sordular. Ya Resulallah, bize bu sözün, yani şu ayetin manasını açıkla. Bizi hasrette koma dediler. Allah ve melekleri peygambere çok salavat getirirler. Ey müminler, siz de ona salavat getirin ve tam bir teslimiyetle selam verin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de sizin bana haberinizi sorduğunuz bu sözün manası ayetler içinde gizli bir ilimdir. Ayetler arasında saklıdır dedi. Eğer bunu bana sormasaydınız ben de size demezdim. Bunun manası şudur ki Allah-u Teala emrime bazı melekler vermiştir ki bunların arasından iki melek görevlendirilmiştir ki ne zaman bir kimse bana salavat getirse bunlar da Allah seni yarlıgasın, suçunu affetsin, ne kadar zelle, sürçme, küçük günahların varsa Allah silip süpürsün derler. Bunun üzerine Allah-u Teala'nın emri üzerine melekler de bu kula rahmet edilmesi, kahır ve şiddetten kurtulması için amin derler. Ve kimin yanında adım anılır da bana salavat getirmezse mutlaka bu melekler bana şöyle derler. Allah seni yarlıgamasın, yani seni bağışlamasın diye beddua ederler. Buna da amin diyerek cehennem çukurlarına yuvarlanmasını isterler. Evet, burası çok önemliydi arkadaşlar. Peygamber Efendimizin ismi anıldığı zaman mutlaka salavat getirelim. Mesela bir sohbet ortamında Peygamber Efendimiz'den bahsediliyor sürekli. Sadece bir defa Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed dediğinizde o üzerinizdeki vebal kalkmış oluyor. Peygamber Efendimiz'e olan görevinizi yerine getirmiş oluyorsunuz arkadaşlar.
Ama her ismi anıldığında salavat getirirseniz bu sizin için çok daha hayırlı arkadaşlar. Evet, konumuz bundan ibaretti. Aslında çok uzun bir şekilde devam ediyor ama sonraki yayınlarda inşallah bu konuyla ilgili daha güzel, daha kapsamlı yayınlar da yapacağız arkadaşlar. Yayına katılan herkesten Rabbim razı olsun. İnşallah bu yayını beğenelim arkadaşlar. Şu an like sayısı 200'ü bir geçsin. YouTube'da öne çıksın bu yayın. Arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, özellikle yeni nesil genç kardeşlerimiz bu videoları görsün sizlerin sayesinde. İnşallah onlar da izlesinler, öğrensinler ve bu sevaba sizler de ortak olun. O yüzden videoyu beğenmeniz çok önemli. Genç kardeşlerimiz biliyorsunuz YouTube'da, sosyal medyada çok aktifler. Onların bu yayınları görmesi lazım. Sizlerin sayesinde inşallah onlar da izlesinler. Rabbim hepinizden razı olsun. Bu arada kanalıma abone değilseniz mutlaka abone olun arkadaşlar. Canlı yayınlardan bildirim almak için de bildirim ziline tıklayın. Tümünü işaretleyin. Tüm paylaşımlardan inşallah size bildirim gelsin. Aleykümselam. Kerkük'e de selamlar olsun. Tüm kardeşlerimize selamlar olsun bu arada. Evet, bazı arkadaşlar bana özelden soru sormak istiyorlar. Instagram'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda 2A var. Instagram olan herkesi beklerim. Takip ederseniz seviniriz. Orada da yükseliyoruz hızlı bir şekilde. Rabbim cümlemize inşallah şifalar versin. Tüm hastalara şifalar ihsan etsin. Tüm dertli kullarına devalar, borçlu kullarına da edalar nasip eylesin inşallah. Rabbim hepimizi selamete çıkarsın. Hepimizi kurtuluş yolunda sabit kılsın inşallah. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.